Bugün pazartesi arkadaşlar. Pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ederim ben. Can dostu bir arkadaşımız bu challenge mamayı gönderdi. Yanında da bu Leo konserveler var. Çok teşekkür ederim kendilerine. İsmini bulamadım. Formun üstünde de bulamadım. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Herhalde böyle tanırlar diye düşünüyorum. Pazartesi akşamüstü. Buradaki sekiz arkadaşım beslemeye geldim. altı tanesi burada. iki tanesi de öbür tarafta, duvarın öbür tarafında. Afiyet bal şeker olsun. Yeni sular da getirdim. Lütfen yemeğinizi yiyin lütfen arkadaşlar. Çabuk. Herkes yemeğini yesin, bir şey yok. Tabii sürekli birileri gelince onlar her şeye böyle tepki veriyorlar. Burada da iki arkadaşım var. Afiyet olsun. Güzelce yiyin. Can dostu arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Gel sen alnı beyazım aşağıda ye. Gel sen kırmızı oğlum. Sen de aşağıda ye. Gelin. Bugün pazartesi arkadaşlar, akşamüstü. Ben çok teşekkür ediyorum can dostu arkadaşımıza. Bu Challenge Mama ve Leo konservelerden göndermiş bize. Kendilerine çok teşekkür ederim. Al bakalım. Bu da yavruların olduğu yer. Gel, gel kuzum. Şurada da çok iri bir beyaz var. Siyahtan da iri o. O artık kenarda duruyordu. O da bana geliyor. Gel. Gel kuzum. Gel sen de ye konserveni. O çok iri. Koca baştan da iri. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Sularınızı da tazeledim. Tamam. Yiyin güzelce. Ye kuzum sen. Diğer grup da aşağıda. Can dostu arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Challenge Mama ve konserveleri için. İsmini bulamadım. Dört paket göndermiş. Onlarla besliyorum. Bugün ilk paketini kullandım. Sularını da tazeledim. Gelin arkadaşlar, gelin bu tarafa. Aşağıdakiler gelin, akşam oluyor. Bugün pazartesi akşamüstü arkadaşlar. Arkadaşlarıma yeni su yalakları hazırladım. Tertemiz yeni kestim getirdim. Sularını da taze getirdim. Mis gibi. Çok teşekkür ediyorum can dostu arkadaşımıza. İsmini bulamadım. Bizlere dört paket mama ve Leo konserve gönderen arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Gelin arkadaşlar bu tarafa.
Kimse gelmedi ama niye korkup gittiniz oraya siz? Gelin. Can dostu arkadaşımıza çok teşekkür ederim mama ve konserveler için.
Ah, bu senin.
Gelin bakalım.
Gel kızım. Gel. Korkma lütfen. Gel.
Evet, gel.
Hadi. Al.
Afiyet bal şeker olsun. Bugün pazartesi akşamüstü çok teşekkür ediyorum can dostu arkadaşımıza mama ve konserveler için.
Hadi ye bakalım.
Gülen yüz buradaki bunların kardeşiydi. Afiyet bal şeker olsun.
Ha, böyle daha iyi oldu.
Nasıl keyifle yiyorlar değil mi ayrılınca?
Aynen.
Can dostu arkadaşımıza da çok teşekkür ederim mama ve konserveler için.
Al aşkım.
Yiyin bakalım. Lütfen bu tarafa geçmeyin arkadaşlar. Duvara yakında durmayın.
Al bakalım. Hadi ye.
Öğle saatlerinde de geliyorlar.
Hadi ye bakalım. Aha, arı da geldi.
Evet. Arı da demirbaş. İstersen bir tane etin birini ayır. Yiyin bakalım.
Seninkiler burada. Sen çekil. Anneciğim çekil. Heh.
Buraya yeni su yalakları getirdim. Tertemiz su da getirdim. Böyle yirmişer kiloluklardan keserek getirdim. Şu plastiği de buldum çevresiyle. Ya tamam, lütfen sessiz olun arkadaşlar. Lütfen ya. Öbür taraftakileri de değiştireceğim. Afiyet olsun. İç bakalım. Afiyet olsun. İyi oldu böyle. Daha büyükleri var. Havalar çok sıcak çünkü.
Bugün pazartesi akşamüstü arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu arkadaşımıza bize göndermiş olduğu mama ve konserveler için. İsmini çıkartamadım ama kendisi böyle çıkartabilir. Challenge üstünde siyah köpek var. Yeni sular da getirdim. Taze su yalakları da getirdim. Tertemiz. Afiyet olsun. Gelin arkadaşlar. Yukarıda dolaşmayın. Gelin bu tarafa. Afiyet olsun bakalım. Bugün pazartesi arkadaşlar. Pazartesi akşamüstü. Al bakalım. Gel. Gel kızım. Sen de buraya gel. Gel buraya. Sana da buraya koyayım. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu arkadaşımıza mama ve konserveler için. Bizlere bugün ismini bilemedim ama mama ve konserve gönderen arkadaşımız dört paket göndermiş. Bir de şu Leon. Leos güzel konserveler var. Onlardan göndermiş. Böyle mama göndermiş. İsmini çıkartamadım. Kendilerine çok çok teşekkür ederim. Buradaki arkadaşlarımı beslemeye geldim. Sularını tazeledim. Zeytin bir saniye kısım çekiyordum ama ben kardeşimi. Bak or öbür tarafa da mama koydum. Onu da yesenize. İkiniz kardeş kardeş burada mı yiyorsunuz? Tamam hocam, tamam, yok bir şey. Bakın arkadaşlar, pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu arkadaşımıza. Bizlere göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Sıcakta arılar geliyor tabi.
Afiyet olsun. İç bakalım hadi iç. Bugün pazar. Yiyin bakayım arkadaşlar. Güzel arkadaşlarım benim. Gelin karnınızı doyurun. Arkadaşlar diğerleri nerede? Beyaz vardı, kül rengi vardı, iri. Anne vardı bir tane. O altı yavrunun annesi. Hoş geldin, hoş geldin. Sen yukarıda yedin, şimdi buraya mı geldin? İyi hadi ye bakalım. Karşıda da muhteşem bir düğün var. Bugün pazar, akşamüstü arkadaşlar. Bu dere, dereye olan kısımda da arkadaşlarım var. Bunların hepsi karşı Türközü'nden gelme arkadaşlar. Mamak tarafından gelmeler. Hiçbirinde aşı, küpe, kısırlaştırma yok. Ama bunlar o taraflarda gecekondular boşaltılıp apartmanlara geçince onlar buraya geldiler. Geldikleri için de ben de sürekli mama ve konserve veriyorum. Böyle burada tam sekiz tane arkadaşımız var. Zaten bunlar oldukça yaban. Hiçbiri kısırlaştırma olmuyor. Yakalanmıyor. Buraya da kimse kısırlaştırma için gelmiyor zaten. Her gelişleri bir doktorun buraya gelip kısırlaştırma için uğraşması üç bin lira. O da yakalayabilirse. beş binde kısırlaştırma ücreti var. sekiz bin lira. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yiyin güzelce. Teşekkür edersiniz Eylem ablanıza. Gel sen de iç.
Bugün cuma. Akşamüstü Barış abime çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ne güzelce doyur karnını. Afiyet olsun bakayım arkadaşlar. Bunlar da bizim uçan arkadaşlarımız biliyorsunuz. Bunları henüz yakalamaya gelmedi belediye. Çünkü köpeklerden sonra kedileri topluyoruz dediler. Şikayet olsun ya da olmasın. on bin kedilik bir kedi barınağı yapılmış. Orayı dolduruyorlar şimdi. Bir arkadaşım sokağını komple boşaltmışlar. Şimdi ondan sonra da bu kuşlar var ama kuşlardan önce büyük bir ihtimalle köpekler bittiğinde, kediler bittiğinde emeklilere sıra gelecek. Kızılay'da falan yakaladıklarını öyle götürecekler. Kuşlara da sıra gelecek. Afiyet bal şeker olsun kuş arkadaşlarım benim. Çok teşekkür ederiz Ebru hanımefendiye. İç kızım sen. Afiyet olsun iç.